Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte Melon Playground oynuyoruz. Neden bu kadar salakça söylediğimi sormayın. Sormayın. Arkadaşlar bugün sürpriz olsun bugün. Ne çekiyoruz? Ee, videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Sonunda evime gelebildim. Ne yorucu bir gündü. Açalım. Aç. Ah. Kır şunu. Oh, bacağım çok acıdı. Keşke atlamasaydım. Her şeyin bir bedeli var. Hadi bir de ters takla atalım. Bugün çok heyecanlıyım. Şuraya çıkar. Allah, ne yaptım? Neyse. Uyuyalım. Bir saat sonra. Askerler. Beş. Ulan ne beş ya. Dalın dediğimde dalıyorsunuz. Tak tak tak. Üf. Of. Gel açmayacağım lan bu sefer. Açamazsan kırarız kapıyı. Duyduk seni. Of. Geldim be, geldim. Geldik. Ne var? Kim o? Hadi ne kim olsa direkt pataklarım. Hayırdır birader? Neye bakıyorsunuz? Bizimle geliyorsun hemen. Nedenmiş o kardeşim öyle zarttır diye bana gelmem öyle kolay kolay. Bu yüzden geleceksin. Aa, kafam. Oh. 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 Aha bayılttım lan. Ben bunu döverim he. Hadi beyler gelin şunu taşıyalım. Emredersiniz komutanım. Taşıyın. Amma da ağırmış. Çekilin. Ben şunu taşıyana kadar yıllar olurum.
Aa, izin vermeyeceğim. Bekleyin, hepiniz öleceksiniz. Kes lan. Oo. Hayır, daha da geri yolladım. Gel lan şuraya. Uy, çok iyi. Ben şunu hemen taşıyıp geleyim. Hı, neredeyim ben? Bırakın beni. Buradan çıkarsam sizi öldüreceğim. Ah. Neden bunu bana yapıyorsunuz? Bir türlü anlıyorum. Aha, elim kopmuş. Wow. Lan hayır. Ulan. Allah'tan bir kurtulma yolum vardı. Onu da mahvettiniz. <coughs> Sadece bizi dinle. Saydır. Neden dünyayı kurtarmıyorsun? Neden bunu yapmıyorsun? Neden bizi öldürüyorsun? Çünkü amacım bu. Askerler, tüm askerler ailemi rehin aldı. Yoksa bunu yapmak zorundayım. Herkese sordum. Lütfen yardım edin. Kimse etmedi. İşte bu yüzden dünya acımasız. Ben de dünyadan intikam alacağım. Hem de çok pis. Ayrıca sen de dahil. Tamam, onlar ölmüş olabilir. Kes sesini. Onlar, senin annen baban ölseydi ne olurdu ha küçükken? Tamam, kötü olabilir biraz bu. Üzgünüm ama bunu yapmak zorunda değilsin. Yapmak zorundayım. Beni daha çok kızdırıyorsun. Kaç. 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 İşte bu yüzden yapmak zorundayım. Yoksa tüm dünya hala beni öldürmeye çalışıyor. Ah, keşke hala küçük olsam. Tamam, sadece iyilik yap. Ve şansın artsın. Ve hiç kimse seni öldürmesin ve herkes sana hayran olsun. Dünyanın kralı olabilirsin oğlum, bir düşünsene. Annemden değerli olabilir mi? Babamdan değerli olabilir mi? Oğlum dünya senin kölen olacak, kölen. Aslında doğru demiyorsun lan. Çöz lan beni. Çöz lan beni. Tekme atacağım sana. Koptu bu. Aa, elim. Sana şırınga basayım, dur. Gel. Bu şırınga. Aslında teşekkür Ama ne yapacağımı çok hiç bilmiyorum. Çok kararsızım. Dünyayı kurtarsam mı? Ailemi mi kurtarsam? Ailen öldü zaten. Dünyayı kurtar. Annenler diyelim ki cennette. Eğer ölürsen sen de cennete gitmiş olursun. Bu kadar basit. Neden? Neden yapmıyorsun? Evet. Çöz beni. Beni çöz. Tamam, sakin ol. Ben şöyle sakinleri için basayım. Hmm. Aa, neden? Neden yapmıyorsun bunu? Öldür beni, sana zarar vereceğim. <laughs> Aa. Tamam tamam, ağlamayı kes artık. Seni çözeceğim ama hiç kimseye zarar vermeyeceksin bundan sonra. Bunun karşılığında sana on milyon dolar vereceğim. Sözüm söz. Şunu da cebe atayım. Vallahi mi? Tamam lan, çöz beni. Tamam, seni çözüyorum hadi. Çözüyorum. Bak, saldırmayacağına eminsin değil mi? Evet, kendime güveniyorum. Sadece çöz şunu. Çözdüm. Ayaklarından oradan çözüldü. Hadi. Az kaldı. Çöz şunu. Çözüyorum. Çözdüm. Şu sonuncusunu da. Oh, sonunda. Oh, sadece biraz oturmam lazım. Sağlam oturmam. Ben gidiyorum. Tamam, ben gidiyorum. Ah, kendime geldim. Şimdi ben kaçayım. Ah. Ah. Neden? Unutalım. Git buradan. Git. Ben size zarar vermeyeceğim. Sadece mutasyonumun ikincisini bekleyeceğim ve dünyayı kurtaracağım. Bakalım ikincisi güçlü olacak.
Ne dedin sen? Bir şey demedim. Bundan sonra düşmanlarımızla seninle birlikte savaşabiliriz. Sonuçta sen en büyük kahramansın. Tamam, seni sevdim. Tamam işte. Bak sen fısıldıyorsun, bak seni öldürürüm çocuğu. Tamam tamam vallahi bir şey demedim. Bitir işini. Ayaklarım kırık olsa da ayak, ayakta durabilirim. Acıdı acıdı. Çok acıdı. Evet. Komutanımın dediğini yapmak zorundayım. Sahibi. Oh, tamam. Aa. Dünyayı kurtaracağız diyoruz. Yine dayanmıyorlar. Ne yapayım istiyorsan? Bunu mu edeyim istiyorsun? Benim annem babam yok. Ben bu yüzden bu işi yapıyorum. Tamam mı? Senin kafanı da kopartırım. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Aa! Başlarım senden yine. Bana çok iyi davrandım. Ama arkadaşlarım değil. Öldüler maalesef. Sen de onlara gibi olacaksın. Yakında. Yakında hepsi. Hepsinin aynısının aynısının kat kat iyisi olacaksın. Hani ölüm. Aslında seni şimdi de öldürebilirim ama daha iyi şekilde de öldüreceğim. Neden bunu yapıyorsun? Bunu yapmana gerek yok. Dünyayı kurtar. Dünyanın kölesi olma. İşte bak böyle yaparsan insanlar seni tabii öldürmeye çalışır. Neyse. Seni kimse tanımıyor. O yüzden sen de öl. Sen çok iyi plan veriyorsun ya. Seni öldüreyim.
<laughs> Aa, aa. Ne oluyor bana? Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. <laughs> Sen de kimsin? Ben senin ikizinim. İkizin de demesek de olur ama senin mutasyon halini. Bana ikizin diyebilirsin. Bak kardeşim. <laughs> Çok korkutucu gözüküyorsun. Sen bendensin yani bana zarar vermeyeceksin. Öyle değil mi? Evet. Hadi kalk. Haydi gel. Oha. Şu ana kadar kimse benimle arkadaş olmadı. Tamam. Atça. Şöyle bir takla atarım ben de ve düzelirim. Ne yapıyorsun? İyi. İkiz sen. Sen büyüyordun ya. Ben bir mutasyon geçirmiştim. Sen beni kontrol ediyorsun. Bizi bir büyütebilir misin? Sen yeter ki söyle. Mega Optimus Prime açılsın. Optimus Prime ne alaka? Hareket etme. Oo, çok iyiymiş lan. Ah ne sandın oğlum, boşuna mutasyon geçirmiyorsun. Hadi gel çok fena bir el sıkışması yapalım. Sonsuza kadar. Bana uyar. Sonsuza kadar arkadaş olacağımıza söz veriyorum. Sonsuza kadar arkadaş olacağımıza söz veriyoruz. Ve bum. Ve bum. Sen de elini koy üstüne. Evet, tamam. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Ve ve son. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Saydır ikizini veya e, neydi? İkizini veya arkadaşını çıkartıyor. En iyisi mutasyon hali başla büyük bir ihtimalle Draco olur. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay. Beğen ve abone ol.